Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu sizlerle birlikte en son videomuzda burada kalmıştık arkadaşlar. Ta buraya kadar gittim. Arkadaşlar neyse, biz oyuna yine başlayalım. Arkadaşlar ya. Ama var ya, buraya gelmek için o kadar zorlandım ki. Evet arkadaşlar. Ha! Düşüyordum. Şöyle. Uf. Arkadaşlar bu sefer gelmeye çalışacağım. Önceki bölümde hiç yapamamıştım. Hemen. Ha! Arkadaşlar az kalsın düşüyordum. Evet arkadaşlar, hadi. Heh. Arkadaşlar gittik. Bitti mi arkadaşlar? Oh be. Ne şeymiş ama. Ama bura kararlaştı. Ya. Oğlum çıldıracağım ya. Niye bura karanlık oldu? Işığı açayım. Feneri. Lan uf. Oğlum niye? Heh. Şöyle çıkalım. Aa, bura kırılmış. Canavar burada mı geçti acaba? Oğlum şu canavarı öldüreceğiz mi la acaba? Yoksa buradan kaçacağız mı? Arkadaşlar acaba bunu 3. bölümde çeker miyiz arkadaşlar sizce? Hop. Lan öldüm. Neyse arkadaşlar. Şöyle açalım ışığı biraz. Şöyle gidelim. Şuradan çıkalım arkadaşlar. Yine atlayalım. Arkadaşlar burada böyle bir yer varmış ya. Ben nasıl görmedim? Heh. Şöyle in. Tamam. Hii, İnsan ölmüş burada. Ben kaçarım abi. Yaşıyor musun? Lan! Oğlum o ne tip lan? Ben o zaman sizden gitmeyeyim. Oğlum zaten. Oğlum siz ölmediniz mi lan? Bir garip tipiniz var.
Oğlum acaba bu patron mu lan? Bunlar patron mu lan? Benim eski patronlarım mı lan bunlar? Neyse daha çıkayım. Ya funny game çıkmasın. Funny game çıkmasın diyorum, funny game çıkıyor. Oğlum ne yapacağız? Gidelim. Aa, daha başlamamış. Biraz bekleyeceğiz yine. Başladı mı? Başlamış. La dur la. Ben bir basket atacağım arkadaşlar. Şöyle. Arkadaşlar nasıl atıyoruz? At. Atamadım. Al. La, atamadım lan. Al şunu. At. Hadi. Oğlum. Atana kadar durmayacağım. Hadi. Atıyoruz. Ya hadi gidelim artık biz. 8 7. Geçmeliyim. Hı. Evet arkadaşlar. Hadi hadi. Ha! Allah yok oluyor la. Ha! Ne? Of, nasıl gideceğim diyordum arkadaşlar orada. Oh be. Bura nere? Bu ne? Bura nere la? Oğlum bu ne la? Neyse binelim biz. Hop. Ana! Oğlum ben tren binmeyi bilmiyorum ki. Lan! Lan! Yok artık. Yok artık. Lan daha ben tren binmeyi bilmiyorum. Oğlum. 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 Yuh, tepelere çıktım, tepelere. Allah! Uf! Uf! Ah! Öldüm, öldüm. La benim hala elinde basketbol topu kalmış la. Final game'i. Oğlum final game de.
Final game ama bu ne? Ana. Sıkarım. Lan ne oluyor? Öl lan öl. O. Ne lan bu? Demek ki bize lazer attığında direkt tek atıyormuş. Onu ben lazer atınca tek attığını bilmiyordum ki. Al lan. O zaman uzaktan. Allah sıkıştık lan. Koş. Aa, uzaydayız. Ne oluyor? Ha! Oğlum. Kaç. Oğlum nesin lan? Örümcek. Oğlum. Üzerime çıkıyor. Oğlum çık. Oğlum senin kaç bin canın var lan? Hadi hadi. Oğlum. Vuruyorum. Hadi lan. Lan ne oluyor? Oğlum. Ölüyoruz. Lan. Ah. Oğlum oyun bug'a girdi la. Oğlum. Böyle nasıl oynayalım arkadaşlar?
Oğlum. Ya. La öldüm ya. En azından oyun düzeldi ya. Oğlum şimdi gel lan. Al pabucunu yersin lan öyle. Oğlum manyak. Kafasına. Oğlum ya senden bıktım ha. Sık sık sık. Oğlum sen ne örümcek bir şey. Nesin lan sen? Oğlum saklambaç oynadık. Squid Game oynadık. Daha ne istiyorsun oğlum? Kanka gel ikimiz öldürelim. Kanka oğlum bak. O lazer atıyor, bir lazer atıyor var ya. Geberiyoruz yani. Kanka ne kaçıyorsun oğlum? Aynen kanka. İşini ikimiz bitireceğiz. İşin bitti dostum. Artık iki kişi... Yok lan bu arkadaşı da öldürdü. Beni de öldürdü. Artık gidiyor. La sen hala yaşıyor musun la? Ana! Ne yaptık? Aa bacaklarını koparttık. Al lan öl. Gel. Seni ahmak şey. Öl. Senin yerine headshot atacağım head. Dostum. Ha! Dostum. Sen ne iki bacaklı iğrenç sümüklü böcek. Var oğlum. Dostum gel. Bunun işini biz bitireceğiz. Öl. Ölür müsün artık? Artık. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hadi dostum. Bu maçı ikimiz bitirdik. Evet. Seni ahmak sol arkalı pis böcek. Oyunumuz bitti.
Oğlum çok iyi. Aa, hala roketimiz var. Parkı yok edelim lan. Ne oldu? Arkadaşlar bu ne? Bu ne? Neyse arkadaşlar, videoyu beğenin. Abone olun. Like atmayı unutmayın. Hadi bay bay.